Arkadaşlar merhabalar. Ben yan ekranı e, ayarlayamadım şimdi acil yayına girdiğimiz için. Hemen ayarlıyorum. Chat'i de görebilmek için. Yok valla like atın diyen var. Bugün like falan da <laughs> istemiyorum. Artık o kadar acil bir durumdayız ki. E, artık like'tan da geçti yani iş. <clears throat> Gerçekten şu Elon Musk piyasanın altını üstüne getirdi. Evet, yani şu hareketi e, zaten teknik olarak hiçbir şeyle açıklayamayız. E, onu direkt geçin. Yani öyle bir şey düşünüyorsanız da. E, yani ben size hatta şöyle söyleyeyim. Takip ettiğiniz analistlerden şu hareketi tekniğe bağlayan biri varsa da çok güvenmeyin derim. Çünkü şimdi demin hatta Twitter'a girdim. Biri şey atmış. Eee... Ya işte biz çizdik, bunun böyle kırılacağı belliydi. Teknik analiz şaşmıyor. Ya oğlum <laughs> yani kusura bakma da bu herifin atacağı tweet'in senin yaptığın teknik analizle ne alakası var? Veya benim e, yaptığım teknik analizle ne alakası var? Trend gayet aşağıya doğruydu. Hatta e, şuraya bakın. Ya bugün video yapacaktım. Bir yarım saat sonra da video yayınlayacaktım. Videoyu da artık yayınlamama kararı aldım. Çünkü direkt yayına gireyim dedim. Şurada e, şu düşen trendin aslında tekrar direncini test etti Bitcoin ve aşağı geldi. Bu sefer yirmi dört bine doğru harekete geçeceğini de ben gayet düşünüyordum. Bu arada arkada sesler olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. E, acil girdiğim için çok farklı bir yerdeyim şu anda. E, bu tarz bir sıkıntı, teknik bir sıkıntı yaşayabiliriz. Şimdi Ee, şöyle bir durum var. Bana çok güzel bir soru geldi aslında Telegram üzerinden. Tam bunun üzerine bir yayın açma kararı aldım. Direkt soruyu söylüyorum. Bu tarz manipülasyonlar olduğu dönemde bile teknik analizle belirlediğimiz seviyelere uymamız gerekir mi? Arkadaşlar, Bu sorunun cevabı evet. Herhangi bir manipülasyon olsa bile e, piyasada teknik olarak çizdiğimiz seviyenin üzerine attık dediysek eğer, ondan sonrası yönün değiştiği veya değişmediği yönünde karardır yani. Ne dedik? otuz dört bin beş yüz üzeri yapacağı kapatma, otuz dört bin sekiz yüz üzeri yapacağı kapatma Bitcoin'de trendi değiştirir dedik ve Bitcoin'de trend şu anda değişmiş olarak gözüküyor. dört saatlik mumun kapatmasına iki saat yirmi beş dakika var. Şimdi çıkar bu herif. E, herif diyorum, kusura bakmayın. Yani şu an gerçekten o kadar ilginç bir durumdayız ki. Ya çıkar mesela şunu şuradan siler. Bitcoin is shit yazar. Veya e, sell Bitcoin yazar, bir ünlem atar oraya. Böyle bir durumda da Bitcoin'de devasa bir düşüş görmeye başlarız. Ya söylemek istediğim o. Şu dört saatliğin kazasız belasız kapanması gerekiyor ki otuz dört bin beş yüz üzerinde. Ondan sonra artık Bitcoin'de yön e, yukarıya döndü diye bilelim. Yani şu an için gerçekten e, çok tehlikeli bir dönemdeyiz. Arkadan ses geliyor mu size bu arada? Kesin geliyordur da tadilat sesi var çünkü arkada şu an. Evet. E, velhasıl yani dört saatliğin kapatmasını bekleyin. Çünkü diyorum yani adam dün Dogecoin'le başlattı şu serüveni. Dogecoin'den sonra bir de üzerine şimdi Bitcoin yaptı. Yani yarın öbür gün Stellar yazarsa Stellar'da aynısını görürüz. Ama şurada şöyle bir detay var arkadaşlar. Bitcoin Dogecoin değil. Yani Dogecoin'i dörde beşe katlamanız için gereken parayı Bitcoin'e soktuğunuz zaman Bitcoin Dogecoin kadar yükselmez, oransal olarak diyorum bunu. Yani Dogecoin'e giren parayı Bitcoin'e sokarsak şu an e, Bitcoin'in yükseleceği bilmiyorum, şimdi bakmak lazım market cap'ine de şeyin. yüzde iki yüzde üç falandır. Yani Bitcoin'e daha sağlam bir paranın girmesi gerekiyor ki e, en azından ikiye katlayabilsin. Yani şu an için söylemek istediğim şey temkinli olmak gerekir. Şu dört saatliği bir sağ salim kapatalım. Aynı zamanda mutlaka bir geri çekilme yaşanacaktır. Bundan eminim. Ya şu an indikatörlere falan bakmanın da çok bir anlamı yok ama bir saatliğe mesela bakın. Ha, aslında bir saatlik bile hala ya overbought da ama çok overbought bir bölgede değil. Yani hala gidebilecek bir kapasitesi var. En kısa vadede diyorum. Yani day trade yapan arkadaşlar için söylüyorum. Genel olarak zaten dört saatlik ribbon hak getire kırdık. Üçgeni kırdık. Şimdi e, beklememiz gerekiyor biraz. Gerçekten şu dört saatlik kapanışı otuz dört bin beş yüz üzeri yaparsak eğer ondan sonrası artık biraz daha e, yani tehlikesiz bölge olacaktır. Onu söylemeye çalışıyorum.
Velhasıl şu an için e, farkındayım. Borsaların hepsi çökmüş durumda, biliyorum. E, evet ses geliyor diyorlar. Kusura bakmayın. Borsaların çoğu çökmüş durumda. Bu gayet doğal bir durum. Yani Rusça'da bir terim vardır, ajitaj diye. E, bunu şimdi FOMO da değil aslında. Tam FOMO da anlamına, FOMO anlamına gelmediği için de e, FOMO da demek istemiyorum ama FOMO gibi bir şey işte. Ajitaj dediğimiz şey e, fiyatın aşırı oynak olduğu dönemlerde e, yaşanan panik işte. Yani FOMO gibi bir şey aslında. Yani şu an öyle bir durumdayız ki borsalara çok inanılmaz derecede yüksek alım emirleri giriliyor ve aynı zamanda satış emirleri giriliyor. Yani yirmi dokuz binden Bitcoin alan adam mesela buradan kar realizasyonu yapıyordur. E, böyle bir e, durumda yani siz kendiniz düşünün. Bu kadar yüksek hacim varken borsaların çökmesi bana normal geliyor. Çünkü ben uzun süredir tabii ki piyasadayım. Çok gördüm de şu tarz çökmeleri. Size de panik yapmasın, panik etmesin. Yaşanacak bunlar. Yani inanın bana Bitcoin bir gün benim belirlediğim hedef olan seksen seksen beş bin dolar civarına gelirse e, şu an borsalarda yaşamış olduğunuz server sorunlarının çok çok daha e, kötülerini yaşarız. Yani borsalar çöker, başka şeyler olur. Yani borsalar o yüzden şu an sıkıntılı ve endişenizi de anlıyorum. Alım yapmak isteyen var, satış yapmak isteyen var. Yani ne, neredeyse her borsada şu an sıkıntı var. Bunu yerli borsalara bağlamanın da bir anlamı yok. Yani B T C Türk dahil, Binance dahil, O K E X dahil. Ee, yani ben O K E X'i tanıtıyorum mesela size. O K E X'te de biraz e, demin lag, lag olduğunu gördüm. Yine ama di, söyleyeyim O K E X'te daha azdı. Çünkü borsaların hepsini dolandım. Normalde kaldıraçlı işlemler yaptığım Bybit borsası var. Bybit borsasında ben normalde BitMEX'te takılmalar e, görürdüm. Bybit'te görmezdim ama şu an Bybit'te de durum sıkıntılı olarak gözüküyor. Teknik olarak karşımızda arkadaşlar sadece tek iki, yani tek değil de iki tane direnç alanı var. Bunlardan biri psikolojik sınır olan kırk bin dolar, diğeri ise all time high olan kırk iki bin dolar. Şu an altcoin'lerde olan arkadaşlar için durum daha da kritik. Ben bunun farkındayım. Çok büyük bir ihtimalle altcoin'lerdeki paralar da çıkıp Bitcoin'e giriyor. İnanın bana o kadar acil girdim ki yayına. Altcoin paritelerinde neler olduğunu bile bilmiyorum. Hemen şu Bitcoin dominansı fırlamıştır büyük ihtimalle. Yani e, diyorduk işte Bitcoin dominansının büyük ihtimalle gelip şuraları bir test edeceğini bekliyordum ben. Ama tabii ki bunu ben söyledim biliyordum değil. Çünkü bu kadar sert bir manipülasyon hareketiyle olacağını düşünmüyordum. Şu an altcoin'lerdeki paralar E, Ethereum biraz daha istisna bir durum olabilir. Yine bir Ethereum'a da bakalım. Ama altcoin'deki paralar şu an çıkıp Bitcoin'e giriş yapılıyor. Bunun gayet farkındayım. Şöyle düşünün. Dün bazı altcoin'lerden paralar nasıl çıkıp Dogecoin'e girdiyse şu an bunun çok çok daha devasa bir versiyonunu yaşıyoruz. Ee, <clears throat> vallahi sesim gitti ya. O kadar şey konuştum ki. Ee, yani o yüzden altcoin'lerdeki paralar büyük ihtimalle şu an Bitcoin'e akıyor ve altcoin'lerde düşüşler görmemiz gayet normal. Ee, yani biraz temkinli olmakta fayda var. Ethereum zaten genelde Bitcoin'e bağlı olarak hareket ettiği için e, ben açıkçası Ethereum'un yani biraz Bitcoin'e korele gideceğini düşünüyorum ama Ethereum büyük, büyük ihtimalle şu an Bitcoin karşısında değer kaybetmiştir derken bayağı değer kaybetmiş ve değer kaybetmeye de devam ediyor aslında. Ya şu e, ses şey tadilat sesi benim bayağı <laughs> sinirlerimi bozuyor da siz anlatıyorum burada. O yüzden biraz daha hızlı hızlı konuşuyorum arkadan ses sizi de rahatsız etmesin diye. Diyerekten tekrar bir Bitcoin'e gelelim. Dediğim gibi yayına yeni gelen arkadaşlar da varsa önümüzde herhangi bir teknik direnç alanı bulunmamakta. Ee, yani var tabii ki kırk bin ve kırk iki bin. kırk bin psikolojik bir sınır. kırk iki bin zaten eski zirvemiz. Oralara kadar gider mi? Yani şu an piyasada nereye gider, nereden döner gibi bir öngörüde bulunmak mümkün değil arkadaşlar. Bakın bunu size kesinlikle söylüyorum. Buradan döner, oradan gelir diyenlere de itibar etmeyin. Şu an sallıyorlardır büyük ihtimalle onu kesin söyleyenler. Yine bazı teknik düşünceler vardır da onlara bir şey demiyorum. Ama kesin buradan döneriz diyenler kesinlikle sallıyordur ve salladığı e, yerlerin birinden de dönerse ben söylemiştim olur. Çünkü şu e, adamın bir saat sonra ne yapacağı da belli değil. Aynı zamanda teknik olarak şöyle bir durum var. Bazı seviyelerin üzerine çıktığımız zaman arkadaşlar çok sağlam limit emirleri çalışmaya başlıyor. Yani mesela diyorum ee, yani bir yüklü giriş yapacak bir adam var. Diyor ki ben otuz dört bin beş yüzü kendime direnç olarak belirledim. Bitcoin otuz dört, otuz yedi bin beş yüz üzerine, otuz yedi bin beş yüz üzerine atarsa ben buradan alım yaparım diyor ve yüklü alım yapıyor. Böyle bir durumda bazı e, seviyelerin üzerine attığımız zaman daha hızlı yükseliş görüyoruz. Ben bunu demin tahtaya baktığım zaman, Bitcoin alım satım tahtasına baktığım zaman e, otuz altı bin sekiz yüz dolar civarında gördüm. otuz altı bin üç yüz pardon otuz altı bin üç yüz e, dolar civarında gördüm. Çünkü oraya geçtikten sonra bayağı yukarıya attı Bitcoin. otuz yedi bin yüzü görüp sonra bir geri çekilme yaptı. E, o yüzden yani Bitcoin'deki şu anki durum bir şeyi tahmin etmekle veya başka bir şeyle ilgili değil. E, yerli borsalarda E, şu aynı zamanda tabii ki arbitraj farkı da var. O yüzden ben diyorum ki biraz yabancı borsalarda hesabınız olsun ki e, yerli borsalar böyle dönemlerde bazen e, arbitraj farkından da kaybediyor. O yüzden O K X olsun, Binance olsun bir yerde hesap açın mutlaka. E, yani Ethereum'da zaten baktık, Ethereum'da şu an Bitcoin'e bağlı hareket edecektir. Ethereum Bitcoin paritesinde bayağı değer kaybetti. Eğer Bitcoin sert bir geri çekilme yaşamazsa e, ki ben <laughs> açıkçası yaşayacağını düşünüyorum, Ethereum zirve fiyatının üzerine çıkma potansiyeline sahip şu an. Çünkü Bitcoin'den çok geride kaldı e, anlık olarak ve e, ya izlemek lazım ya. Ben şimdi size alın satın zaten hiçbir zaman demiyorum. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil ama şu an şu manipülasyon saatlerinde pozisyon açmak yerine biraz daha temkinli olmakta fayda var. Size söyleyeceğim tek bir şey var. Şu adamı Twitter üzerinden takip edip bildirimlerini açın. Ee, ben galiba login olmadığım için şu an olmuyor ama buradan bir yerden oluyordu. Telefonda açtım ben. Ya bu adam e, bu adamın bildirimlerini açın. Bu adam tweet attığı zaman gelsin e, telefonunuza bildirim olarak. Çünkü yani şu an tüm piyasa Elon Musk'ın e, atacağı tweet'e bağlı. Yani böyle gerçekten saçma sapan bir döneme girdik yani kısa vadede. Diyorum, demin gruba da yazdım. Tesla değil, ışınlanmayı bulsa bu adam benim gözümde şu an yani manipülasyon devi olarak duruyor. Çok umurumda da olmaz. Evet arkadaşlar, bir acil durum yayınıydı. Hemen bilgilendirmelerimizi yaptığımıza göre ben yayını kapatıyorum. E, herkese bol kazançlar diliyorum. E, izlemeyenler yayını zaten yüklüyorum hemen. Daha sonrasında izleyip e, yani neler konuştuğumuzu, piyasadaki güncel durumun ne olduğunu anlayabilirler. Kendinize iyi bakın. Akşam canlı yayın açarsam canlı yayında, açmazsam bir sonraki videoda görüşmek üzere.